Merhabalar değerli Mehmet Hoca YouTube kanalı izleyicileri. Bugünlerde çok sık sorulan bir soru, yavru güvercin ne kadar sürede yeme düşer sorusu. Şimdi ee, şu görmüş olduğunuz ensala kuyruğu telli yavru ee, geçenlerde almıştım. Yaklaşık iki ay önce falan bir takım kuş almıştık. E, tepeli ensalalar. Onların yavrusu. O kuşları verdik. E, hoşumuza gitmedi. E, damızlık niteliklerinin niteliğinde değildi o kuşlar. Ondan dolayı verdik. Altlarında yavru çıkmıştı. O yavruyu da e, bu German Oval'lara sürdüm ben. Bunların yavrusunu da başka bir yere sürdüm. E, bu yavru yaklaşık olarak e, demeyelim, tam tarih söyleyelim. Bugün e, günlerden e, çarşamba oldu artık. Gece bir buçuk falan. Şu, e, ayın on ikisi çarşamba. E, bu yavru ayın on sekizinde çıkmış. Haziran on sekizde çıkmış. Az önce kayıtlara baktım video çekmeye başlamadan önce. Bu yavru iki üç gündür yemiyor. Yani yaklaşık olarak tam e, bir aylık bir yavru diyebiliriz. Yem yemeye başladı. Ama anne baba, yani bakıcı anne baba hala bu yavruya kusuyor. Bakın e, bu yavruyla yukarıda, hemen yukarıda bir tane deve e, sarı kanat yavru var. Sarı kanat posta yavru. Bu kara kanatlarla, bu kara kanat dişiyle şuradaki e, sarı kanat erkeğin yavrusu. O yavru yukarıda. Hemen hemen aynı zamanda çıktı o yavrular. Bakın bu ayaklandı. Neden ayaklandı ve yem yemeye başladı? Çünkü çıktığı yer burası. Yere, zemine e, sıfır bir yer. O yavru ise, sarı kanat yavru ise yukarıda. E, bu yavru bir, bir ay, bir ay içerisinde, yani dört haftalıkken yeme düştü. Tabii ki daha bunu iki hafta kadar anne baba besleyecek. Özellikle dişi beslemiyor, erkek besleyecek. E, dişi çünkü yeniden yumurtlamaya adapte oluyor. E, şu arka taraftaki dişi. Bu da onun e, dedesi, babası aynı zamanda. Ve aynı zamanda şu anda da eşi. Bu şekilde eşlemişler bu kuşları. Nadir ırklar. E, gördüğünüz gibi e, tam bir aylık bir yavru. Ayın on sekiz Haziran, on sekiz Haziran'da çıkmış. Bugün de ayın on ikisi, tam bir aylık süreçte yavru yeme düşmüş. Yani bu yavru bu saatten sonra kendini idame ettirebilir mi? Ettirebilir ama e, tabii ki anne babanın bunu desteklemesi, özellikle babanın desteklemesi çok önemli.
E, bu soruyu da bu şekilde yanıtlamış olduk. Yani kısaca özetleyecek olursak yavrular, e, yavru güvercinler yaklaşık olarak bir ay içerisinde, yumurtadan çıktıktan bir ay içerisinde e, yeme düşmüş oluyor. Lakin e, yine yaklaşık bir ay süre sonrasında on gün kadar yine erkek tarafından, baba güvercin tarafından beslenmeye devam ediliyor. Böylelikle e, yavru tamamen kırk beş gün sonra diyelim tamamen anne babadan bağımsız olarak e, hayatını idame ettirebilir hale geliyor. E, kısa e, bir not daha söylemek istiyorum. E, yaz ayları sıcak. Suluklarımızı e, full kapasiteyle dolduralım. Yani atıyorum on tane kuş var diye günde bir litre su içer hesabını yaparak az yarım doldurmayalım. Full dolduralım. Mümkünse e, kümeslerin e, havalandırmalarına dikkat edelim. Bununla birlikte e, suların içerisine buzlu pet şişeler, dondurulmuş pet şişeler atmakta çok büyük yarar var. E, aynı şekilde e, kuşlarımıza bu mevsimde ilaç, vitamin vesaire verirsek şayet mutlaka buzlu pet şişenin olduğu bir sulukta verelim ve dört saati geçmeyecek şekilde önlerinde kalmasını sağlayalım. E, bu şekilde hayvanlarımıza e, gerçek anlamda fayda sağlamış oluruz diyorum. Değerli arkadaşlar, YouTube kanalımızdaki abone sayımız her geçen gün artıyor. Şu an için dört bin üzerinde bir abone sayımız var. Ve bu abone sayısı her geçen gün artıyor. Yine w w w nokta mehmet hocam nokta com isimli web sitemizde yeni yazılarımızı da hazırlıyorum. En kısa zamanda yayınlayacağım. Böylelikle yeni bilgiler de camiaya kazandırmış olacağız. YouTube kanalımızı takip ettiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Hastalıklardan uzak, bol yavrulu bir sezon geçirmenizi dilerim arkadaşlar. Hoşça kalın.